Amrabat biraz daha sonraydı galiba yıl olarak.
Sonra daha sonra geldi de hani şey.
Değil mi? Peki Serdar Yosunkaya bu abi virüs sebebiyle herhalde artık o fahiş bonservis bedelleri de ödenmeyecek. Bu rakamlar düşer demiş.
Yok. Hı hı.
Ilgaz Çınar rakamların bir hayli düşeceği görüşünde.
Evet. Yani ben artık bu yeni dünyaya uyandıktan sonra, yani yeni bir dünyaya uyanacağız çünkü şu salgını hayırlısıyla mümkün olduğu kadar az hasarla atlatabildiğim zaman, hasar dediğim ekonomik hasar ama öncelikli olarak insan hayatı çok daha önemlidir. İnşallah kimseyi kaybetmeyiz bundan sonra, dünya olarak kimseyi kaybetmeyiz diyelim. Yeni bir dünya düzeninde muhtemelen Türkiye'deki en yüksek oyuncu maaşları 1 milyon eurolar falan olacak yani. O da böyle ya verilir mi bu para, vay yüksek para verilmiş falan diyeceğiz yani. Öze döneceğiz, öze döneceğiz yani.
O gerçekçiliği çabuk kabullenip benimsersek, doğru adım atarsak, bir de kriz zamanları aslında fırsattır.
Benimsememiz lazım. Tabii ki.
Onu fırsata çevirebilmen lazım. Futbol açısından söylüyorum bunu tabii, başka anlamda söylemiyorum ama hani daha fazla zenginleşme anlamında söylemiyorum. Zaten onu beceremediğimiz aşikar. <laughs> Ama futbol iklimini çok başka bir seviyeye getirip kulüplerle birlikte, Kulüpler Birliği, federasyonla birlikte Avrupa'da yeniden doğan ve ortalığı kasıp kavuran bir lig de oluşturabiliriz. Bunun da geçmişte çeşitli örnekleri var.
Evet.
Sert çıkışlar yakalayan takımlar, ülkeler var.
Yani birazcık şuraya yönelmemiz lazım. Avrupa arenasına gittiğimizde gerekirse 6-7 gol yemeyi hazmedip ama oynatacağımız, çıkartacağımız bir oyuncuyu 18-19 milyon eurolara satabilmek daha büyük keyif olacaktır bence. Bakınız Sırbistan, Hırvatistan ekiplerinin yaptığı gibi yani.
Evet. Ve aslında o altyapımız da var ama biraz oraya dönüp oraya bakmak lazım gibi geliyor bana.
Tabii.
Peki izleyicilerimizin çok fazla videoları birikmiş. Birkaç tane daha izleyelim bence.
Verelim. Tamam.
Arkadaşlar bakalım ilk olarak hangisini ekrana getirecekler. Bu challenge'ımız devam ediyor. İsmi bir kez daha rica edeyim. Sancak Bey.
Sancak Kaplan vardı sol bek.
Evet. Jefferson Farfan'ın oturma odasındaki versiyonu <laughs> şeklinde değil mi?
<laughs> Jefferson Sancak.
Evet.
<laughs> Jefferson Sancak.
Evet. Çok da iyi ilk hareketi de yapmış.
Dar alan tabii abi, sol ayak falan böyle güzel.
O topun üzerinden ayağını geçiş hareketi de enfesti.
Geçiş. Evet.
Diğer videomuz gelsin. Mert Bey.
Oo.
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 Evet. O hareket tamam.
Vay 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 vay. Tamam tamam abi, eyvallah. Aldık aldık.
Evet, kabul ediyoruz. Mesajı aldık.
Kabul ediyoruz abi.
Daha ne yapalım <laughs> değil mi?
Mesajı aldık abi. Daha <laughs> yani.
<laughs> Evet.
Ayağının üzerinden. Evet yani. Hani gol filminde Santiago Munez'i tekrar Newcastle United'a sokmak ve bir süre daha ona zaman vermelerini sağlamak için restoranda gidiyor teknik direktörle konuşmak için orada bir konuşma yapıyor.
Hı hı.
Eski futbolcu ve eski scout görevlisi, yeni araç tamirat atölyesi bulunan kişi.
Evet.
Diyor ki yani çamurlu sahalarda, yağmurlu günlerde çok fazla birbirini tekmeleyen çocuk izlersin. 40 yılda bir biri senin yüreğini hoplatır. Bu çocuk gibi diyor.
Evet.
O sahneyi hatırladım herhalde. Tam hani öyle hareketler vardır. Ben de futbolda hep o hareketlere, işin orasına bakarım. O yüzden Ronaldinho'cuyumdur mesela. Hani o hareket, o topu sektirip orada keyif alıyorum.
Ha, tabii.
25 pas yapmışlar ve gol atmışlardan keyif almıyorum mesela. Hiç de sevmem. Niye o kadar? <laughs> Hani biraz bana çok fazla yemeği çok fazla çiğnemek gibi geliyor.
Tabii esasında faydalısı o biliyorsun. Hani 25-30 kere çiğneyin der <laughs> ya. İşin esprisi.
Evet.
Ya o takım oyununun getirdiği bir hadise. Ama bazen Arsene Wenger takımları mesela o işin suyunu çıkartmışlardı. Yani artık pres kaleciyle karşı karşıya hala penaltı noktasında koşan adam arıyordu ve bir sürü gol kaçırmıştır Arsene Wenger takımları ilerleyen zaman dilimlerinde de. Ama Ronaldinho varsa 25 pas beklemezsin yani. 3 pasla gidersin gole.
Tabii.
Çünkü o bir Ronaldinho yani. Veyahut da Ronaldo varsa böyle vereyim tekrar alayım kaçayım falan yok. Ronaldo gider. Slalomunu yapar. Slalom yapar çünkü adam yani.
Ve ayrıca onun bir evet.
Hani dribbling değildir o. Benim için slalomdur o yani.
Ronaldinho gibi oyuncuların bir çözüm kılavuzu yoktur. Antivirüsü yoktur. Onlar istediği zaman istediği şeyi yapar.
Ha evet. Evet. Doğru.
Hiçbir stoperle de onları durduramaz.
Kendi kendilerinin virüsleridir onlar.
Evet. Hayatları da biraz öyle oldu. Peki yine İstanbul'dan bir video gelecek. Harun Bey.
Güzel.
10.
Evet. On tabii canım.
10 o hareketi.
Arkada da ıspanak nasıl yıkanır falan diye bir şey vardı galiba. <laughs> Tezgahta televizyonda bir şey çıktı.
<laughs> O zaman gündüz çekmiş şimdi gönderiyor izleyicimiz.
Gündüz gündüz çekilmiş ha. <laughs>
Ispanak nasıl yıkanır?
Yani bol su.
Bol suyla.
Sonra ben biraz sirkeye yatırırım suyun içinde. Sonra tekrar sudan geçirip tavaya atıp yumurtayla yerim abi. Şimdi tabii
Yumurtalı mı seversin, yoğurtlu mu daha çok?
yumurtalı severim.
Yumurtalı.
Ama tabii yumurta pazı yok yemiyorum, pazı yemiyorum, pazı yemiyorum.
Pazıyı? Pazı yer misin?
Ispanağı severim ama. Ama tabii ıspanak yerken de şuna dikkat etmek lazım. Esnaf lokantasına gidersin. Yumurtalı ıspanak istersin. 8 lira ödersin atıyorum. Ama daha modern mutfak olan bir yere gidersin. Ispanak yatağında yumurta diye sana 30 liraya verirler.
Değil mi?
<laughs> Yumurta, <laughs> ıspanaklı yumurtayı tabii. Ispanak yatağında yumurta böyle. Sen de çok özel bir şey gelecek sanırsın. Halbuki öyle bir şey yoktur yani.
İşte süslemişlerdir yani onu sana, evet.
<laughs> Ha bir de yemeği yaptıktan sonra abi eğer bir yemeğin üstünde böyle tek dal böyle nane geliyorsa bil ki yemek 20 lira daha pahalıdır yani. Nane eklenen yerlerden uzak durun abi. Yemeğin üstüne naneyi koydun mu ekstra 20 lira cüzdandan çıkar, öyle söyleyeyim yani.
Nane koymayın üzerine diye.
Peki Leman Hanım Marta'yı unutmayın demiş Brezilyalı. O Marta da Silva. Ronaldinho'nun işte dişi Ronaldinho.
Ha şey.
Hatırlar mısın? Vermiştik daha önce videosunu. Marta da Silva'nın orta alanda alıyor topu. Her pozisyonda slalom.
Yok, hatırlamadım.
Hanımefendi tam bir top cambazı ve o hani Ronaldinho'nun hanımefendiler futbolundaki versiyonuydu Marta da Silva.
Yok, hatırlamadım.
Hiçbir zaman Alex Morgan kadar ünlü olmayacak.
Ha.
Lasse Hummels kadar da ünlü olmayacak. Ama o jenerasyonun en büyük futbolcusu.
Cambazı yani. Evet.
Açık ara en büyük futbolcusu.
O sen daha hakim olduğun taraf abi o. Ben hiçbir şey söyleyemeyeceğim yani.
Estağfurullah. Ya bir gün izleyelim tekrar.
Tamam.
Marta da Silva çok acayip oyuncudur.
Tamam.
Muazzam bir oyuncu.
Varsa verelim hatta yani bugün için değil sonraki programlar için muhakkak kayıtlarımızda vardır.
Sonraki programlar için verelim.
Tamam.
Yani işte kadın futbolunun Maria Sharapova'sı Alex Morgan'ı kabul ediyoruz. Ama Marta da Silva, Steffi Graf'ı.
Steffi Graf eyvallah.
O tartışma götürmez büyük bir isim.
Oo tamam eyvallah.
Ama izleyelim, seni çok şaşırtacak bence.
İzleyelim izleyelim tamam.
Peki devam edelim. <clears throat> Karşının taksisi. Bir takım kuruyor olsaydınız, maestro seçeneğiniz iki olsaydı Pirlo'yu mu Zidane'ı mı seçerdiniz?
Zidane.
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 Evet. Pirlo bir de acaba hangi yaştaki Pirlo mu?
Yok hiç önemli değil o. Yani Zidane Fransa milli takımında bir işte iç orta saha olarak farklı bir sol beke alan açıyordu. Farklı oyunlar. Ben Zidane'ı seçerim her zaman yani.
Evet, Zidane.
Pirlo muazzam bir adam da benim için gerçek sanatçı Zidane'dır yani. Kendi adıma konuşmam gerekirse.
Ozan Şimşek, Ronaldinho'nun Şampiyonlar Ligi'nde Peter Cech'e attığı gol hala aklımızda
Ya, o kadar çok şeyleri var ki Ronaldinho'nun yani.
demiş. Bazen pause tuşuna basıyor.
Evet.
Rakip oyuncular, rakip savunma oyuncuları, rakip kaleciler için pause tuşuna basıyor. Hatırlarsın bir Arsenal deplasmanı var. Ronaldinho karşılaşmanın ilk yarısında muazzamdı. İkinci yarıda Arsenal. Arsene Wenger Arsenal vardı.
Evet.
2-0'dan 3-2 mi bitmişti o karşılaşma yanlış hatırlamıyorsam. Şampiyonlar Ligi'nde 2013-2014 ya da 2012-2013 sezonu olabilir. Muazzam bir performansı vardı Ronaldinho'nun. Deplasmanda Londra'da ilk yarıda ya bu maç 5'e 6'ya gidiyor dedim.
Ya benim için unutulmaz karesi Ronaldinho'nun yaptığı hareket değil. Attığı golden sonra Real Madrid kale arkasındaki bıyıklı amcadır ayağa kalkıp alkışlayan. Hatırlıyorsun değil mi Ronaldinho'nun o golünü? Aldı yine bir slalom yaptı gitti attı. 4 veyahut da 5. gol atmıştı galiba. Böyle
Gol sevincinde ne yapıyordu?
yok Real Madrid kale arkasında Real Madrid taraftarı bıyıklı bir abi vardı.
Ha evet. Evet, o kareyi alkışladı.
Alkışladı abi odur yani.
İşte keşke bizde olsa. Hani sizce değil mi?
Yani evet <laughs> yani.
<laughs> Başkan bizde neden yok? Değil mi? Niye yok?
Ben tabii canım.
Peki. Şimdi bir izleyicimiz daha gelecek. Kutay Bey. Kutay Bey'in babası Alanyaspor'un futbolcusuymuş ve Wagner Love'dan önce bir sezonda en fazla gol atan isimmiş. Ahmet Hacı Hamzaoğlu. Birlikte sektiriyorlar. İzleyelim.
Oh.
Bravo. İşte bu ya. Oo.
Harika ve belli topa iyi dokunmuş bir baba ve ondan esinlenmiş bir oğul
Harika. Evet. Şeyde miydi? Alanyaspor ikinci ligde oynarken de miydi acaba? Yani daha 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 önce.
olabilir. Şu anda hatırlamıyorum.
Abi orada Alanyaspor'da enteresan bir forvet vardı gurbetçi böyle, hatırlıyorum ben.
92-93 sezonu.
92-93 mü? Yok, oranın Alanyaspor'u çok aklımda yok ama işte 2006'larda 2007'lerde falan Alanyaspor'da Metin Telle diye bir oyuncu vardı abi.
Evet.
Ne yapacak diye hep böyle merakla beklemiştim Metin Telle'yi. Oralarda takılmıştı. Enteresan oyuncuydu ama Metin Telle.
Bak beyefendi 31 maçta
Hı hı.
28 kez 11, 13 golle tamamlıyor sezonu.